Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Laravel'in tema motorunda bulunan bir tema dosyasını başka bir tema dosyasıyla nasıl genişleteceğimizi ve genişlettiğimiz bu tema dosyasında miras aldığımız dosyanın içindeki bölümleri nasıl dolduracağımızı göreceğiz. Hemen bu örnek için getbootstrap.com'dan bir örnek kalıp alalım. Hemen şurayı kopyalayalım. Yapıştırdık. Yenilediğimde gördüğünüz üzere Hello World yazısı geldi. Şimdi düşünelim ki bir kalıbım var. Yani her sayfada aynı şeyi kullanıyorum. Bunun için de şöyle bir örnek yapalım. Hemen bir navbar'a alalım. Yapıştıralım. Bir kontrol yapalım. Evet, navbarım geldi. Şunu da kaldırayım. Şimdi hemen alt tarafta bir container 5 altına bir row, altına da bir col atalım. Hemen ana sayfa diyelim buraya. Yenilediğimde gördüğünüz üzere üstte bir navbarım var. Altında da ana sayfa yazısı geliyor. Şimdi düşünün ki birden fazla rotanız var. Şu an ben tek rota üzerinden anlatıyorum. Gördüğünüz üzere ana sayfa Blade dosyasını render ettiriyorum. Birden fazla dosyanız var ve hepsinde bu navbarı kullanacaksınız. Ve navbarda da belli başlı işlemleriniz var. Örneğin hangi rotadaysam onun işte rengini değiştir linklerde vesaire. Bunlarla ilgili bir işlem yapıyorsunuz. Bunu sürekli her yerde aynı kodu yazmanız size ileride sıkıntı çıkaracaktır. Bunun önüne geçebilmek için şöyle bir şeyimiz var. Extends adında bir direktifimiz var. Bu direktif bir Blade dosyasını başka bir Blade dosyasıyla genişletiyor. Yani onu miras alıyor ve size bir takım işlemler yapmanıza müsaade ediyor. Şimdi hemen bir kalıp dosyası oluşturalım. Kalıp.blade.php dedik. Burada daha rahat anlayacaksınız. Burayı kestim. Buraya yapıştırdım. Şu anda ekrana herhangi bir şey gelmiyor yenilediğimde. Şimdi burada extends direktifimi kullanarak kalıp dosyamı gösteriyorum. Yani bu kalıp Blade dosyasıyla bu ana sayfa Blade dosyasını genişlet diyorum. Dediğimde gördüğünüz üzere aynı sayfa buraya geldi. Şimdi ben bunun değişken olmasını istediğim bir yer var. Yani her sayfada farklı farklı içerikler gireceğim bir yer var. Mesela şu ana sayfa kısmı. Buranın değişken olduğunu, yani burada bir bölüm olduğunu ve bu bölümü diğer sayfalarda, diğer tema dosyalarında ben kendim girmek istiyorum diyeceğim. Direktif şu, yield adında bir direktif var.
Bakın, buna da içerik parametresini, yani değerini veriyorum içine. Yield'ın içine içerik dediğim zaman artık içerik isminde burada bir bölümüm var. Şu an yenilediğimde gördüğünüz üzere herhangi bir veri ekrana yazılmıyor. Burada o alana, yani yield'da belirlemiş olduğum alana bir veri girmek için section direktifini kullanıyorum. Ve end section ile kapatıyorum. Bakın, ana sayfa yazdım içerisine. Yenilediğimde gördüğünüz üzere ana sayfa yazısı geldi. Bunu farklı bir dosyada örneğin hakkımızda diyelim. Blade, pardon, yanlış yazdık şurayı. .php. Aldım bunu buraya koydum. Dedim ki hakkımızda sayfası. Burası zaten ana sayfa. Şimdi yenilediğimde ana sayfadayım. Burada ben hakkımızda dediğimde gördüğünüz üzere hakkımızda sayfası navbar aynı. Çünkü buranın kalıbı kullanılıyor. Burada ise sadece yield'da belirlemiş olduğum alanların içeriklerini dolduruyorum. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlarda belirtirseniz seve seve yardımcı olmaya çalışırım. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.